Bugün İstanbul Fashion Week'in üçüncü günü ve defileler devam ediyor. Saat dörtte Erol Albayrak defilesi, saat altıda Arzu Kaprol, sonrasında da Cengiz Abazoğlu defilesiyle devam edecek. Gördüğünüz gibi saç ve makyajlarımız yapıldı. Saçlarımızda ufak topuzlar var. Birazdan da Erol Albayrak için provaya başlayacağız. Uğur Kaneres koreografiyi hazırlıyor ve provaya başlıyoruz.
Müzik. İki ara. Dora. Magdalena.
Fashion Week tüm hızıyla devam ediyor. Şu an lounge'dayım ve moda sektörüyle çok yakından ilgilenen Eda Taşpınar yanımda. Merhaba Eda Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizi bütün Türkiye ikoncan olarak tanıdı ve moda sektörüyle inanılmaz yakından ilgileniyorsunuz. Bu sene Fashion Week'le ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Ee, bir kere çok güzel bir organizasyon, bunu söylemek lazım. Artık Türkiye'de de bu tarz organizasyonların yapılıyor olması çok önemli. Ee, ve benim hoşuma gidiyor çünkü özellikle gençler baktığınızda çok hoş, çok şeker giyinmiş, çok cesaretli gençler var etrafta. Ee, tasarımcıların da genellikle genç olanlarını çok beğeniyorum, genç tasarımcıları. Ee, takip ediyorum.
Genç tasarımcıları seviyorsanız Koza defilesine de geldiniz mi?
Gelemedim maalesef ama gördüğüm kadarıyla çok hoş tasarımlar vardı. Ee, benim favorim Türk tasarımcılarda çoğu zaman Zeynep Tosun. Çok beğeniyorum, çok da severek giyiyorum. Ee, bugün Liz Black tasarımıyla buradayım. Ee, Liz Black, Lady Gaga'nın tasarımcısı. Bana Londra'dan, İngiltere'den üç tane kıyafet yollamışlar. Bugün için bunu seçtim. Ama neopren olduğu için ölüyorum içinde, onu da söyleyeyim yani.
Ya yine her zamanki gibi çok şık olmuşsunuz.
Çok mersi, teşekkürler.
Peki günlük hayatınızda giyinirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, günlük hayatımda, ya şimdi hep söylüyorum, benim ruh halim çok değişken. Canım ne istiyorsa onu giyiyorum. Yani bazen çok sportif bir eşofmanla da çıkabiliyorum. Çünkü ruh halinize göre giyindiğinizde üzerinizde emanet gibi durmuyor giydiğiniz şeyler. Yani birazcık kendinizi iyi hissettiğiniz şeyi giymeniz lazım. Ona göre hareket ediyorum açıkçası.
Mesela bugün nasıl bir ruh halindesiniz?
Nasıl bir ruh halindeyim? Ha, e, dalıyormuş gibi çünkü üstümde neopren var. <laughs> Yok, nasıl diyelim? E, böyle ne bileyim biraz şeker kız gibi makyajımdan gördüğün üzere böyle hafif şeker tatlı ama e, seksi fişnetleri de çekmişim bacaklara. Onun için böyle karman çorman bir şey diyelim.
Peki çok teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler Fashion Week'te.
Gördüğünüz gibi İstanbul Fashion Week devam ediyor. Şu an Fashion Week'in lounge bölümüne geldik. Arka kısmımızda V I P lounge var ve salondayız. Şu an yanımda Ece Maya Filiz var. Kendisini moda dünyasından oldukça tanıyoruz. Nasılsın Ececiğim?
Çok mersi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Şu an neler yapıyorsun moda ile ilgili?
Şu an moda ile ilgili bir e, Fashion Police adlı programım var. Fashion One T V ekranlarında çalışıyorum. E, burada moda ile alakalı defileleri çekiyoruz. Onun dışında Akasya Durağı'nda dizide oynuyorum. Aslında dizimiz bitmişti fakat tekrar finalden sonra e, başlamasının kararı aldık ve başlayacak bakalım.
Peki, hayırlı olsun. Beğendin mi Fashion Week'i? Nasıl bu sene?
Çok güzel. Tabii hava bayağı bir soğuk aslında. Bu kış günlerinde böyle bir şeyin olması biraz içimizi ısıttı. Özellikle seni de çok beğeniyoruz. Zaten defilelerde Fashion One T V olarak Merve'yi e, bayağı fazla zoomlayarak gösteriyoruz. Çok beğeniyoruz kendisini.
Teşekkür ederim.
E, bence güzel. Yani İstanbul'da bu tarz bir etkinliğin olması ve bu kadar güzel insanların burada buluşması, e, ben çok başarılı. Çok güzel bir şey yani.
Peki sen de modayı takip eden biri olarak defilelerde gördüğün parçalardan alıp günlük hayatında giyiyor musun veya kendi kombinlerin oluyor mu?
E, günlük hayatta aslında ben, e, çok sade giyinen bir insanım. Yani daha çok eşortman tarzı ve spor ayakkabı giymeyi tercih ediyorum. Fakat tabii ki işimizden ötürü hani bu tarz işlerde olduğumuz için veya çekimlerde olduğumuz zaman, e, ekstrem şeyler giymeyi çok seviyorum. Yani çılgın şeyler giymeyi çok seviyorum. O yüzden defilede gördüğüm, e, Çoğu şeyi giyebilirim. Saç tasarımlarına kadar yapabilirim yani.
Peki, çok teşekkür ederim programa katıldığın için. Görüşürüz birazdan. Ece Maya Filiz yanımdaydı. Fashion Week'le ilgili düşüncelerini bizimle paylaştı. Şu an lounge'dayım ve devam ediyorum Fashion Week'te. Bakalım hangi ünlüler gelmiş. Evet, kulisteyiz. Şu an Orhan Bademli'nin yanına geldik ve e, modelimizin saçlarını açıyor. Erol Albayrak'ın saçlarında küçük topuzlar vardı. Yapımı da oldukça zordu.
Evet.
Neden öyle bir saça karar verdiniz? Nasıl bir konseptti?
O konsept biraz etnik bir konseptti. Ee, benden istenilen formatın e, bu pozisyonda e, çubuksu halleri, yani Afrikano pozisyonlarını istediler. Biz burada baskın olarak o modeli öyle kurguladık ve onu tatbik ettik. Hatta biraz evvel içerideydim, müthiş beğenildi. Ee, vay anasına amma işçilik yapmışlar <laughs> öyle.
E, işçilik süper ama açınca da pek süper olmadı yani. <laughs> Çok sağ ol. <laughs> Evet, Serenay Sarıkaya yanımızda. Onun saçlarını açıyor Orhan abi şu an.
Şu anda çok güzel.
Arzu Kaprol için ne yapacaksın? Nasıl bir konsept var?
Ee, Arzu Hanım'ın saçlarında beklentileri, enerjileri yukarıda olan etnik bir saç değil, daha çok fütüristik, yani geleceğe dönük bir saçı istiyorlar. Burada enerjileri yüksek olan, yanları böyle basık, çok hoş ve güçlü bir saç. Kıyafetlerinde onun keskin hatlarını belirleyecek veyahut onun yanında hoş durabilecek bir şeyler. Biz e, bunu yaparken de bayağı bir çalışma yaptık.
Evet, öncesinde toplanıp çalışıyorsunuz değil mi?
Hatta bayağı çalışma yaptık. En sonunda onun e, beğendiği ve aynı zamanda çok iyi kombin olabilecek bir şey e, meydana getirdik ve hepimiz çalıştık. Şimdi onu yapmaya çalışacağız. En kısa zamanda bitireceğiz.
Fashion Week'i izlemeye gelen ünlüler arasında Pınar Aylin'i yakaladım. Merhaba Pınar, nasılsınız?
Çok mersi, gayet iyiyim. Hevesli bir şekilde bekliyoruz defileyi.
Evet, bir sürü defile oluyor. Siz sabahtan itibaren geldiniz sanırım. Erol Albayrak'ı mı izlediniz?
Hayır, ben şimdi geldim. Arzu Kaprol'u izleyeceğim. Sonra da Cengiz Abazoğlu'nu izleyeceğim.
O zaman beraber izleyeceğiz. <laughs>
İnşallah. Çünkü e, bugün böyle bir cesaretimi topladım. Birkaç gündür evdeyim. Malum hava şartlarından. Çok arzu etmeme rağmen izleyemedim birçok şeyi. Ama bugün dedim ki artık gidiyorum.
Çok iyi yapmışsınız.
Yani finale yakın yakaladım ucundan.
Beğendiniz mi Fashion Week'i, nasıldı?
Bence çok hoş. Yani İ- İstanbul'da zaten böyle şeylerin olması gerekiyor. Ee, ve her geçen sene daha iyiye gidiyor. O yüzden ben e, severek katılıyorum, izliyorum.
Koleksiyonlarla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Beğendiğiniz detaylar oldu mu?
Yani Cengiz'inkini merak ediyorum çünkü o e, Haute Couture'da gerçekten iyi bir isim. E, yıllar önce, daha doğrusu geçen sene, çok da uzun bir zaman değil, bir buçuk sene önce benim programıma katılmıştı Cengiz, Hayal Ağacı'nda hayallerini anlattı ve e, ne mutlu ki hani çocukluğundan itibaren böyle şeylerle ilgilenen bir insanın sonra ileride bunları bu benim programımda çok heyecanla e, hayallerin ne kadar önemli olduğunu anlattık birlikte ve e, onun gerçekten takip etmeye çalışıyorum yaptıklarını. Aa, onun dışında yine Arzu Kaprol bugün izleyeceğim e, marka olarak o da bence Türkiye'yi çok başarıyla temsil eden, e, artık dünyaya açıl, açılmak üzere olan, hatta açılmış bir isim. O yüzden böyle şeyler Türk modası için ve tabii ki bizim için çok e, gurur verici. Elimden geldiğince takip ediyorum. Ama özel olarak hani e, isim vermek gerekirse e, belki de Dilek Hanif şu anda hani Türkiye'yi dışarıda en iyi kim temsil ediyor dersek sanırım Dilek Hanif.
Ama Dilek Hanif Fashion Week'e katılmadı biliyorsunuz. Fashion Week'e katılmadı Dilek Hanif biliyorsunuz.
Biliyorum ama nedenini bilmiyorum. Ee, en son yine Paris'te bir şey yapmıştı. Hatta Paris'teki bu kötü, bizim için tatsız e, olaylarla aynı döneme denk geldiğini biliyorum. Ee, ama yine de e, sonuçta Paris dünyada bu işin başkenti. Her ne kadar Fransızları sevmiyoruz ama maalesef moda deyince akla ilk gelen yerlerden birisi. Ve Dilek Hanif'in de orada bir şeyler yapması e, çok takdirle karşılıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere defilelerde. Sağ olun, bay bay.